E, stadımız şu anda e, e, dün itibariyle personelimizi e, izne gönderdik bayramdan dolayı. E, inşaatımızın şu anda e, kaba inşaatı tamamen bitti. E, dolgu imalatımız şu an devam etmekte. Ayrıca e, prefabrik imalatlarımız devam etmekte. yüzde elli seviyesinde şu anda. Elektrik ve tesisat imalatımız e, yüzde yetmiş seviyelerinde tamamlandı. E, şu anda e, özellikle otopark kısmında ağırlıktaydı zaten. E, şu anda da bitmek üzere o kısım. E, bunun dışında e, sahanın iç kısmıyla ilgili e, tesviye ve dolgu işlemlerine başladık. E, resmi olarak zaten iş bitim tarihimiz yirmi bir Ekim. Eğer e, herhangi bir sıkıntı olmazsa o tarihte bitirmeyi hedefliyoruz. E, şu an itibariyle söyleyebileceklerim bunlar.
Akhisar Press nokta com, Akhisar'ın en güncel haber sitesi.